Herkese merhaba, ben Çağla, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ikea'ya gidiyoruz kardeşimle birlikte. Çalışma masası bakacağım. Yılbaşı ile alakalı neler gelmiş neler gitmiş birazcık gezmek istiyorum açıkçası. Hem de sizlere göstermek istiyorum. Burnuma ne oldu bilmiyorum arkadaşlar. Görüntü kirliliği için özür dilerim. Nasıl düzelir ne olur hiçbir fikrim yok. Bepanten sürüyorum. Bir anda oldu, böyle yukarılara doğru kırmızılaştı. Umarım geçer. Cilt problemleri oluyor ara ara. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenip aynı zamanda videolarıma yorum yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Yavaş yavaş abone artışını hissediyorum, görüyorum. <laughs> Ve mutlu oluyorum. Gerçekten mutlu oluyorum. O zaman başlayalım günümüze.
Böyle.
Gördüğünüz gibi iki maskemi taktım. Önlemlerimizi aldık. Şimdi Ikea'ya doğru yol alıyoruz. Cuma'dan önce özellikle gelmeyi tercih ettik. Çünkü yarın bayağı kalabalık olabilir.
Sağlıklı günler dileriz.
Şu anda HES kodunu çıkarıyor Tayfun. Gördüğünüz gibi HES koduyla alınıyor sıra sıra.
Değerli müşterilerimiz, İçişleri Bakanlığı tarafından yayınlanan
Çok tatlı değil mi ya? İnanılmaz şık komodin. Yalnız ben şöyle bir dolap istiyorum arkadaşlar. Ne kadarmış fiyatı? 6176 TL. Hem kitap okursun odanda. Hem gerçekten inanılmaz yumuşak ya. Of çok güzel. Aa, ne kadar bunun fiyatı? 2199 yani 2200. Bayağı güzel. Az önce bizi uyardılar. Burada işte çekim yapılmıyor hanımefendi diye. Halbuki bütün YouTube burada çekim yapıyor. Haberleri yok yani.
YouTube burada abi.
Herkes burada. Tabii biz biraz göze batıra batıra sanırım çektik. Acemi olduğumuz için. <laughs>
Abi yabancılar çekiyor Walmart'ta falan, bir şey olmuyor.
Aynen öyle. Ay ne kadar güzel bir renk, sarı. Nasıl açmış burayı. Tablolar. Kitaplık çeşidi. Kitaplık ne kadar? Hepsi ayrı ayrı sanırım mı? Toplam fiyat. Mesela bir tanesi şu kapaklı kitaplık. Şöyle 639 TL diyor. Ayaklı lamba. Şöyle. Fiyatı ne kadar? Tabanı 410.
Tam bir pub lambası.
Abajuru 159 TL. Çok güzel. Şu köşenin tatlışına bakar mısın? Yılbaşı ruhu gelmiş Ikea'ya arkadaşlar.
Sallanan sandalyeler fiyatları 499 500 TL. Yalnız bunlar da alınabilir değil mi? Okuma koltuğu olarak.
Yani rahat olsun. Rahat, bir de sallanıyor. Rahatlatıcı.
Baksana şuradaki çizgili. Mesela şöyle bir yılbaşı süsü tarzında. Ne kadarmış? 119 TL. Çoğu yeni evlenen çift vitrin yerine, eski moda olan vitrin yerine daha böyle küçük kitaplıklar alıyor. Bence bunlar inanılmaz şık şeyler baktığınız zaman. Hem çok fazla yer kaplamaz hem de işte üzerine bütün şey kitaplarınızı ya da ne deniyor ona, çeyiz mi deniyor, onları koyabilirsin ya da bardaklarını, tabaklarını falan koyabilirsin baktığında. <laughs> En sevdiğim yere geldim. Kitaplıklar. Bence cam kapaklı kitaplık inanılmaz şık duruyor. Şöyle içine şöyle saklama kaplarıyla birlikte de koyabilirsiniz. Kitaplarınızı yerleştirebilirsiniz. Az önce bir tane kişi şey dedi. İşte ben bunu çantalarımı koymak için istiyorum dedi. Böyle de kullanan var demek ki. Ama bence çok şık, baksana. Eğer yerim yok diyorsanız da böyle raflara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar da 85 TL baktığınızda.
85 lira.
Yerim yok diyorsanız böyle duvara monte edebiliyorsunuz. Belki de en kolayı, minimal olanı. İşte aradığım çalışma masası tarzı. Fiyatı ne kadarmış? Hem çok geniş değil, aşırı yer kaplamaz hem de uzun. Tam istediğim. Minik minik, evet, çekmeceleri var. 1149 TL. Şöyle yatak başlıkları gerçekten çok şık. Şöyle bir yatak başlığımız var.
Kocişkomun kahvaltısını getirdim.
<laughs> Şurada da bir yatak başlığı var. Ben bunu da çok beğendim arkadaşlar. Bu ne kadarmış? 1549 TL. Göster bakayım nasıl.
Evet, dolabımız L şeklinde arkadaşlar. Şu açılıyor mu parça? Açılmıyor, evet.
O açılmıyor mu?
Açılmıyorsa
Açılıyordur ya. Aa.
açılıyor mu acaba?
Açılıyor, onu açınca açılıyor bence.
Tabii. Hop.
Bak. Şöyle bir L tarafı. Aa, çok güzel. İşte bana böyle bir şey lazım. Evet.
Labirent gibi ya.
Alabildiğine gömlek. Bu ikimize bile yeter. Baksanıza. Şu aşağıya ayakkabı çantalar koyulabilir.
Makyaj lambası.
Daha böyle bir ahşap kaplı bir oda. İnsanın içine huzur kaplar böyle. Bu renkler. Yani araya bir minik şey hissi veriyor. Bohem hissi veriyor. Güzel bence. Aa, çok güzelmiş. Masa lambası. 309 TL. Şu fikri çok beğendim. Eğer uyumadan önce kitap okumayı seviyorsanız böyle bir not panosu gibi bir şey alabilirsiniz. Fiyat da 149 TL. Duvara monte ediyorsun. İlk IKEA gezimizde böyle bir şey almıştık biraz. Yaşımız küçüktü değil mi?
Eskiden çok vardı ama bunlar çok satılıyordu Ikea'nın ilk geldiği zamanlar.
Aynen, şunlardan çok satılıyordu. Ikea'nın ilk zamanlarıydı. Bunun da fiyatı ne kadar? Şurada yazıyordur herhalde.
Hemen bakalım.
Peki 48 TL.
47.99. Pahalı.
İnternette gördüğüm, aradığım buydu.
Çift çekmeceli.
699 TL. Bence çok şık.
Ben sana bunu düşündüm ya, bu daha güzel. Senin için daha ideal bu.
Hangisi, şu minik mi? <laughs> Olur, bu da olur.
Hatta şu daha olurdu aynen.
Hangisi? Bak şu daha mini daha güzel olur.
Tabii.
Ay yatağın minnoşluğuna bakar mısınız?
Yeterli ya.
Aa! Şşt, Zeyno burada yatar ha. <laughs> Zeyno'nun kardeşi.
Zeynep'in kuzeni.
<laughs> Şunlara bak. Yılbaşı ile alakalı çam ağacı süsleri hepsi burada. Mesela burada 25 TL. Şunlar da çok moda ama yani bence çok gereksiz bir şey ya, ne bileyim.
Çok saçma.
Gerçi dekor olarak böyle minik mumlukların yanında kullanılabilir. O da 20 TL.
Masanın yanına konur aslında ya.
Evet, şey olabilir, mumlukların yanı falan.
Masanın yanına şöyle bir
Hasır sepetler var.
279.
279 TL. Şöyle minikler var. Şöyle var. Yalnız arkadaşlar bizim biraz enerjimiz düştü. <laughs> Çünkü git git bitmiyor. O yüzden her yere de çekemiyoruz açıkçası. En sevdiğim bölüme geldim. Şöyle bir masa lambası. 149 TL. Değişik. Bunlar ne kadar? 50 TL. Bunların adı ne? Sarkıt lamba abajuru. Fiyatları ne kadar? Mesela 49,99 LED sarkıtlar.
9.90.
Böyle bir çerçeve 9 TL. Koku çubukları 20 TL ve çok güzel kokuyor, vazoya koyuyorsunuz. Arkadaşlar IKEA turumuzun sonuna geldik. Son kısmı çekemedim. Gerçekten inanılmaz yorulduk. Yani şu an inanılmaz büyük ve ben ilk baş ne zaman gitmiştik?
Çok büyük ya. Yani git git bitmiyor. Bayağı gezdik her yerinde.
İlk açıldığında gitmiştik.
İlk açımda
Şimdi bu kadar büyük olduğunu unutmuşum ben. Fiyatlar açıkçası güzel. Evet, tarzı, dekorasyonu gayet iyi. Değil mi? Hani çizgisi çok iyi. Ben çok beğeniyorum diğer mobilya markalarına göre.
bir tık pahalıdır bence şey IKEA. Mesela Bellone'ye göre olabilir belki.
Küçük şeyler de bence birazcık IKEA pahalı. Büyük atıyorum dolapta ya da başka bir şeyde bence o kadar pahalı değil baktığında.
Aynen.
Böyle orijinal şeyler evet pahalı ama çalışma masası, dolap o kadar pahalı değil bence. O zaman ne diyelim? Kapatalım. Çünkü çok yorgunum arkadaşlar, kapatıyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.